Evet, kokpite hoş geldiniz. Bugün başka bir F on altı ile it dalaşı yapıyor olacağız. Diğer uçağı kullanan kişi Mystic. Kendisine teşekkür ediyorum bu konuda yardımcı olduğu için. Başlıyoruz. Dikkat ederseniz hızım oldukça yüksek ve artmaya da devam ediyor. Çünkü full A B'deyim. Bunu avantaja bayağı yakın geçtik. Avantajı çevirmek için yüksek G ile loop'a kalkıyorum. Yani kinetik enerjiyi potansiyele çeviriyorum aslında. Ve bunun sonunda da Mystic'in arkasına bir yerlere düşmeyi hedefliyorum. Fena değil. Şu anda on bin küsür feet'teyiz ve ciddi şekilde hızlanarak yaklaşıyoruz. Arayı kapatıyorum ama gözüm hep H U D'ın sağ altında, yani menzil ne kadar? bir nokta üç mil ve closure rate'im şu anda aslında sabit. Demek ki Mystic de şu anda çok hızlı uçuyor. Ona yaklaşmak için biraz uğraşmam gerekecek. Ama ciddi şekilde de dikkatli olmam lazım. Çünkü bir it dalaşında rakibinizi overshoot etmek, yani onun önüne geçmek çok tehlikeli olabiliyor. O yüzden gaz kolunu modüle ediyorum, kısıyorum, açıyorum vesaire. Atış yapıyoruz ama vuramadık. Vurmuş olmam lazım ama emin değilim. O da aslında bir gaz kapıyor, bir gaz açıyor. Ciddi manevralar yapıyor ve beni önüne düşürmeye çalışıyor. Başarısız bir şekilde atışlara devam ediyoruz. Ama deneyeceğiz. Önemli olan mermiyi bitirmemek. Şu anda Mystic'in yaptığı hareketler aslında benim işimi zorlaştırmak için. Vurduk. Sol kanadı aldık. Hala uçmaya devam ediyor. Biraz daha uğraşmamız gerekecek gibi gözüküyor. Bu kadar ani ve sert manevralar yapıldığında tabii ki sizin arkadaki uçak olarak nişan almanız çok zorlaşıyor. Ee, dolayısıyla buradaki amaç da o. Heh, diğer kanatta gitti. Artık uçmaz herhalde diyeceğim de korkuyorum, uçuyor mu hala? <laughs> Yok, gidiyor. Paraşüt görüldü.
Evet, tekrar merge için yaklaşıyoruz. Altımdan geçti. Hemen hızlı bir şekilde oraya doğru dönüyorum. Tabii hızım yüksek olduğu için dokuz G'yi görüyoruz. Pilot hem gözleri kararıyor. Pilotu bayıltmamak her zaman iyi bir fikir. Buralarda ben görseli kaybediyorum ve onu aramaya başlıyorum. Bu uçuş V R'la yapıldı. Ee, V R'da da çözünürlük çok daha düşük, o yüzden görmekte de insan zorlanabiliyor bazen. Aramaya devam ediyoruz. Dikkat ederseniz ararken Vertical Scan modunu alıyorum ve gördük. Ama o bize ateş ediyor şu anda. R W R'da sağımda görüyorum. Baktığımda fiziksel olarak da orada. Acaba uçağı yavaşlatarak, sağa sola çekerek, enerjiyi azaltarak onu önüme atamıyorum, vuruluyorum. Yaptığım şeyin oldukça yanlış olduğunu aslında tekrarı izleyince anlıyorsunuz. Rakibin önünde aynı düzlemde sağa sola kırmak ancak filmlerde iyidir. Hemen cezanızı alırsınız. Evet, bir kere daha merge için yaklaşıyoruz. Hızı biraz azaltmak için burun yukarı bir şekilde sağa dönüşle başlıyorum. Ve gözüm Misty'yi arıyor aslında şu anda. Bu tür angajmanlarda görseli kaybetmemek çok çok önemli. Ama takdir edersiniz ki bir o kadar da zor. Şimdi aşağıdaki coğrafi şekilde F on altı hemen kayboluyor. Bir de küçük bir uçak. Arkama geçti gibi gözüküyor R W R'a göre. Bu hiç iyi bir şey değil. Yani onu bir an önce buradan kurtulmam lazım.
Dönmeye devam ediyoruz. Yavaşım. Biraz daha hızlı olsam daha iyi döneceğim. Orada ekranın ucundan görüyorum. Beni takip ediyor. Çekişi ufak ufak salarak F on altının hızlanmasını sağlıyorum ki görüyorsunuz roket gibi anında dört yüz knot'a tekrar ulaştık. dört yüz yirmiler, dört yüz kırkları görüyorum ve buralarda çekişi artırıyorum. altı, yedi G buralar bu hızlarda uçağın oldukça iyi dönüyor olması lazım. Gördüğünüz gibi de aslında kapatıyoruz birazcık ama o da iyi dönüyor. Ve uçaklar da aynı. Dolayısıyla aslında burada bir platformdan kaynaklanan bir üstünlükten söz etmek çok mümkün değil. Ancak hata olursa diğer uçağın bir avantajı olacak. Ve oradaki dönüşler de oldukça iyiydi. Tekrar birbirimizin üzerine kapanıyoruz. üç yüz altmış knot'tayım. Yavaş yavaş hızlanıyorum. Steel saldığım anda hemen üç yüz doksanlara ulaşıyorum. Böyle Mystic düz uçuyor ve dikeye gidiyor. Muhtemelen hızlanmayı tercih etti. Bu bir fırsat oluyor benim için ve arkasına yerleşiyorum. Tekrar hareketler başlıyor. Atıştan kaçmak için. Ben de ıskalıyorum tekrar ve overshoot etmemek için çabalıyorum şu anda. iki yüz knotlara düştük. yüz seksen artık uçağın havada tutunmakta zorlanmaya başladığı hızlar bunlar. Güzel, ciddi bir overshoot olayı olmadı. Vurduk. Sağ elevatörü gitti. O yüzden kendisi şu anda stabil uçuşta değil. Düşecek. Evet, bir kere daha birbirimize doğru yaklaşıyoruz. Merge ile birlikte başlıyor. Hemen yatışla birlikte. Bu sefer dikkat ederseniz daha hızımı düşük tutuyorum. Daha dar bir çapta dönmek için.
Altitude. Altitude.
Birbirimize doğru dönmeye dikkat ediyoruz. Şu anda bana doğru burun gösterdiği için biraz yukarı aşağı oynamaya başlıyorum. Çünkü atış yaparsa ondan kaçmamın tek yolu aslına bakarsanız bu.
Pull up.
Hızı mümkün olduğunca korumaya çalışıyorum. Ama tabii her zaman mümkün olmuyor. Bazı durumlarda ciddi çekişler yaptığınızda hemen uçak hız kaybetmeye başlıyor ama biraz önce de dediğim gibi bu uçağın güç ağırlık oranı oldukça iyi olduğu için düşük çekişlerde ve özellikle de burun aşağı verdiğinizde, yani irtifa kaybettiğinizde çok hızlı bir şekilde kaybettiğiniz hızı geri alıyorsunuz. Güzel çekiyoruz. Yaklaştıkça Piper yükseliyor ama tam zamanında Mystic kaçıyor. Müthiş zamanlamayla oradan ayrıldı. Vuramadık yani. Tekrar deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. üç bin feet'teyiz. Aramız kapanıyor. Yaklaşık altmış yetmiş feet per second'la. Gene çok güzel kurtuldu. Oysa ki iyi atmıştık.
Altitude. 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 Altitude.
Orada bir Piper'ı üstünde gördüm. Bir denemek istedim. Çektik ve vurduk. Güzeldi. Orada bir anlık sabit kalması bizim onu vurmamıza izin verdi. Birleştik. Tekrar birbirimize doğru dönüşe başlıyoruz. Gözlerim Mysti'yi arıyor. Bir yandan radarım da arıyor. Vertical scan modda. Bulursa bana işaret etmiş olacak. İyi olacak yani.
Arıyorum çünkü ne bir R W R işareti var ne bir görsel işaret var. Dön baba dön, bakıyoruz. Ve gördük. Güzel. Birbirimizin etrafında dönerek irtifa kaybediyoruz. Tam klasik it dalaşının sonucu. Hızı mümkün olduğunca korumak, çok dedim, çok tekrarladım biliyorum ama o kadar önemli ki bakın hemen hızlandık, dört yüz ellilere geldik. Buralarda kilit atmıyorum. Uyarmayayım diye. Şimdi atıyorum. Atış için yaklaşıyor olacağım. Vuramadık.
Altitude. Altitude.
Kilit attığınız anda diğer uçak R W R'dan sinyal aldığı için aslında onu uyarıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bir tehlike var. O da etrafına daha fazla bakmaya bak- başlayabilir. O yüzden çok gerekmedikçe kilit atmamak iyi bir fikir de olabilir. Mesela şu anda benim radar yayın yapmıyor. Bunu H U D'daki no rad ibaresinden anlayabiliyorsunuz. Açtım, boresight modda kilit atıyorum tekrar. Gözüm menzilde ve aradaki mesafenin kapanma hızında, overshoot etmemem gerekiyor. Arkadan geliyoruz. Vallahi atıp duruyoruz ama bu sefer de sol stabilizeyi aldık. Bugün onlardan gidiyoruz. Önce sağ, sonra sol. Bunu alınca uçağın dengesi tabii ciddi anlamda bozuluyor ve stabil uçuştan ayrılıyor uçak.